Ekran karşısında çalışan biri dijital detoksu nasıl uygulayabilir? Ekran karşısında çalışan biri, öncelikle şunu da adı üzerinde çalışan biri dediğimiz için şunu ayırt etmekte fayda var. Bu kişinin mesleği. Yani kişi mesleğinden ibaret olmamalı. İş bittiği noktada artık telefondan, dijital mecralardan veya aygıtlardan uzak durmalı. Aksi takdirde işte bu tükenmişliğe, tahammülsüzlüğe veya bıkkınlığa kişiyi götürebilir. Kişi bence kendini işi üzerinden de var etmemeli. Kişi hayatında ne kadar başarılı veya kendine faydalı olursa, ne kadar dingin ve tatminkar olursa işine de o kadar faydası olacaktır. Aksi takdirde işine de sirayet edecektir bu tahammülsüzlüklere ve tükenmişliğe.